ALİKARAHASANOĞLU. Girdisi çıktısı, oturdusu kalktısı 23 dakikaydı hani. Peşinen söyleyeyim, Türkiye'nin ABD nezdindeki görüşmelerine hiçbir zaman eziklik bakış açısıyla yaklaşmadım. Görüştük mü, telefonla mı yoksa baş başa mı, görüşmemiz ne kadar sürdü, liderler seviyesinde mi yoksa sadece heyetler arası görüşme mi türünden başlıklar açarak Türkiye'nin konumunu ABD nezdinde küçültecek yorumlara imza atmayı hiçbir zaman düşünmedim. Biz güçlü olursak, gücümüzün farkında olursak, dik duran bir liderimiz olursa, hakka aykıran bir altyapı desteğiyle hareket edersek, görüşsek ne olur, görüşmesek ne olur? Telefonla konuşsak ne olur, baş başa görüşsek ne olur? Sadece heyetler arasında görüşmüş olsak ne olur, ayrıca liderler seviyesinde de görüşsek ne olur? Tersinden de olaya yaklaşabilirsiniz. Güçsüz bir liderle gerçekleri söylemekten korkan bir diplomat ekibiyle hareket ederseniz, gücünüzün farkında olmayan bir ekiple iş yapmaya kalkarsanız, en üst seviyeden saatlerce görüşmeler yapıp lak lak etseniz ne olur, hatta görüşmeyle yetinmeyip birlikte tatile çıksanız ne olur? Önemli olan içerik, önemli olan gerçekleri muhatabınızın yüzüne karşı söyleyebilmek. Kafa dengi muhatabınız vardır, bir el işaretiyle 2 saatte ancak verilecek mesajı ulaştırırsınız. Dunkov muhatabınız vardır, 3 saat anlatsanız bir netice alamazsınız. Tam da bu sebeple 3,5 yıl önceki Erdoğan-Trump görüşmesini CNN ekranından girdisi çıktısı, oturdusu kalktısı toplam 23 dakika sürdü diyerek itibarsızlaştırmaya çalışan Nevşin Mengü'ye o günde eleştiri getirmiştim. Türkiye Cumhurbaşkanı'nın Biden'la randevu almak için taviz üzerine taviz verdiği palavralarıyla kendilerini tatmin edenlere karşı bugün de eleştirilerimi yapmaya devam ediyorum. Türkiye dik durduğu müddetçe emperyal devletlerin liderleri ister bizimle görüşsünler isterse görüşmesinler. Bir platform bulunur, gerçekler haykırılır. Bu pencereden olaylara yaklaşırsanız, girdisi çıktısı, oturdusu kalktısı 23 dakika sürdü diyerek Türkiye Cumhurbaşkanlığı itibarsızlaştırmaya çalışanlara boylarının ölçüsünü de zaman içinde daha iyi aldırmış olursunuz. Biden'la kıyaslarsanız herkes kabul edecektir ki ABD Başkanı Trump'la Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın arası çok daha iyiydi. Ancak Trump'la Erdoğan'ın bir tarihteki görüşmesi üzerinden 23 dakika söylemiyle karşımıza çıkılırken şimdi Erdoğan düşmanlığında muhaliflerle birlikte hareket edeceği beklentisi içinde oldukları Biden, Türk Cumhurbaşkanı'yla 50 dakikalık baş başa, sonrasında da heyetler arası görüşmeye devam edecek şekilde hem de aslında NATO toplantısı gibi nihai amacı bambaşka olan bir takvimde bir araya geliyorsa ben bu görüşmeyi kendi açımızdan övecek değilim.
Eziklik duygusuyla hareket edip Biden'la görüşmeyi büyük bir olay gibi gösterecek değilim. Ama birilerinin de hani Biden bizdendi, girdisi çıktısı, oturdusu kalktısı, baş başası, heyetler arası hepsi hepsi 23 dakika bekliyorduk. Sadece baş başa olanı bile 50 dakika sürmüş diyerek kafalarını duvarlara vurmalarını beklememiz hakkımız olsa gerek. Sadece Biden değil. Tayyip Erdoğan Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la da görüşüyor, görüşme 52 dakika. Macron'un yüzüne Suriye ve Libya'daki sorunlarla ilgili Türkiye'nin itirazları söyleniyor. İngiltere Başbakanı Johnson'la da görüşüyor Erdoğan. Görüşme 25 dakika. Ona da sessiz kaldığı konular su altında götürdüğü samanlar aktarılıyor. Sırada Almanya Başbakanı Merkel var. Onunla da görüşme 30 dakika. Tabii ki AB ile ilişkiler ve mülteci sorunları konusunda taahhüt edilip ödenmeyen paralar hatırlatılıyor. Görüşmeler bitti mi? Nevşinmengü bir günde bu kadar kişiyle görüşme yapabilir mi bilmiyorum ama Erdoğan'ın bir görüşmesi de Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'le. O görüşmede bir saat sürüyor. Ona da Akdeniz'de ve Ege'de sergiledikleri tilkilikleri yutmadığımız hatırlatılıyor. Şimdi geldiğimiz noktada 3,5 yıl önce girdisi çıktısı, oturdusu kalktısı 23 dakika sürdü dedikten sonra CNN'den istifa etmek zorunda kalan Nevşin Hanım'ın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın dünkü baş döndüren hızlı ve kritik trafik yoğunluğu sonrasında artık gazeteciliği de bırakması lazım. Bizim hayatımız Erdoğan düşmanlığıyla geçti, küçük küçük olaylar üzerinden kuş kadar beynimizle Erdoğan'ı itibarsızlaştırmaya çalıştık. Biz itibarsızlaştırmaya çalıştıkça o büyüdü. Hem Türk halkının gözünde büyüdü hem de dünya liderlerinin gözünde büyüdü. Bize de düştüğümüz çukurlarda debelenmek kaldı deyip gazeteciliği de bırakması lazım. Sadece Nevşin Hanım değil. 3,5 yıl önceki o istifa kararı sonrasında Nevşin Hanım'a destek verip meslek siciline onurlu bir sayfa ekledi diyen Uğur Dündar da artık kalemini kırmalı. O tarihte değerli haberci Nevşinmengü sağlam kişiliğine uygun davranışla CNN Türk'ten istifa etti. Böylece meslek siciline onurlu bir sayfa ekledi diye yaptığı yorumu da ekleyerek hep hüsran, hep rezil olma, hep tokat, hep çöküntü, hep rüsvaylık bize düşüyor tespiti yaparak Kankan Trump'la bile girdisi çıktısı 23 dakika diyoruz, ardından Trump gidiyor, hiç görüşmeyecek dediğimiz Biden geliyor, o 50 dakika görüşüyor. Hem de misafir eten bulundukları bir başka ülkede. Biz hep böyle hüsran mı yaşayacağız, hep rezil mi olacağız itirafıyla Uğur Dündar da kalemini kırmalı. Milletin tepesinde boza pişiren bu kalemler artık gerçeklerle yüzleşmeli.
Millete, milletin iradesine kurmak istedikleri tuzakların deşifre olduğunu görüp artık bir kenara çekilmeliler. Ve tekrar altını çizerek söyleyelim, Biden'la Erdoğan'ın görüşmesinden şu kadar dakika, ilaveten bir de heyetler arası görüşmenin eklenmesinden bir sevinç, bir mutluluk, bir övünç duyuyor değilim. Sevincim de övüncüm de PYD'ye silah verdiniz, F-35'lerde bize ihanet ettiniz sözlerinin Biden'ın yüzüne karşı söylenmiş olmasıdır. Aynen girdisi çıktısı 23 dakika olan görüşmede de teröristlere silah yardımı yapıyorsunuz, böyle müttefiklik olmaz gerçeğinin haykırılmasından övünç duyduğum gibi. Ali Karahasanoğlu. HİLALKAPLAN. Biden Erdoğan'dan ne istedi? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan ziyaretini takip etmek üzere Bakü'deyiz ama gözler NATO zirvesinde. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İngiltere Başbakanı Johnson ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la görüştükten sonra Amerika'nın yeni başkanı Biden'la da yüz yüze ilk görüşmesini gerçekleştirdi. Daha önce 45 dakika olarak ayarlanan görüşmenin Biden ekibinin talebi üzerine 1,5 saate çıkarılması, iki başkanın görüşmesi gereken konu başlıklarının ne kadar çeşitli olduğu hakkında fikir verebilir. Biden, NATO zirvesinden hemen önce G7 toplantısı için İngiltere'deydi. Ortak deklarasyonda Trump döneminden farklı olarak Çin'in yükselen gücüne karşı donelerin yer alması not edildi. Ayrıca Biden'ın G7 sonrasındaki basın toplantısını da takip edenler, çiçeği burnunda başkan için ana gündem başlığının Çin'in nüfuzuna karşı Avrupa'yı yanlarına çekmek olduğunu net biçimde görmüştür. Evet, Rusya'yla da Trump zamanı yumuşayan ilişkilerin tekrar gerilmesi kaçınılmaz. Ancak bunun Çin'e nispetle daha retorik boyutunda olduğu da görülebiliyor. Biden'ın bir kuşak bir yol projesine alternatif olarak sunduğu 7 milyar dolarlık Build Back Better projesi ve 2019'da Çin'in bir kuşak bir yol projesine katılan ilk G7 ülkesi olan İtalya'nın bir hafta önce projeden çekilme kararı alması birbirinden ayrı okunamayacak gelişmeler. Ne var ki Erdoğan bir satranç ustası ve bu yüzden ekonomik kalkınma üzerinden Amerikan nüfuzunu artırmaya çalışan Biden'la görüşmeye gitmeden havaalanında yaptığı açıklamada Türkiye'nin Çin'le swap anlaşmasının nihayete erdiğini ilan etti. Geçtiğimiz haftalarda Amerikan sermaye devletleriyle toplantı yapan ve ortak ticari hacmi 100 milyar dolara çıkarmayı hedefleyen Erdoğan'dan bahsediyoruz. Erdoğan siyaseti incelikle örülmüş bir şablonu takip etmeyi sürdürüyor. HİLALKAPLAN.